Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi geçen gün iki video atmıştım. Biri tomatillo turşusu tarifiydi. Diğerki de dikenli kabak yemeği turşusu tarifiydi arkadaşlar. Dikenli kabak ve tomatillo turşusu oldu. E, tabi tomatillo daha iyi döndü arkadaşlar şu anda. Dikenli kabak da bayağı olmuş durumda. Neredeyse tamamen oldular yani. Tadlarına daha önce baktım arkadaşlar. Videodan önce baktım. Hemen söylüyorum nasıl tadı olduğunu. İkisi de gerçekten çok güzel. E, dikenli kabağın tadı karışık turşuya benziyor arkadaşlar. Biraz da salatalık turşusuna benziyor. E, tomatillo ise bildiğiniz yeşil domates. Aynı yani. Sadece onun kadar kıtır kıtır değil. Bence ikisi de çok güzel. E, turşu olarak kesinlikle kullanılır. Yani yapılır, değer e, bu tat için. Ben çok beğendim. Sizler de deneyip tadına bakabilirsiniz. E, dediğim gibi deneyip tadına bakabilirsiniz. Yani yapabilirsiniz. Gerçekten tatları çok güzel. Burada da dikenli kabağın mücverini yaptık arkadaşlar. Nasıl olur diye. Güzel mi değil mi diye. O da çok güzel oldu. Onu da deneyebilirsiniz. Normal mücver yapılışı aynı yani. Bir farkı yok. Tadı zaten benziyor birbirine aşağı yukarı. Dediğim gibi arkadaşlar hepsi de çok güzel oldu. Ee, dikenli kabak ve tomatillo çok kullanışlı bitkiler. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.